Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte AliExpress'ten aldığım Hulkbuster oyuncağını açıyorum. Eklemleri hareket ediyor, kaskı çıkıyor. Ee, sen. Şimdi nereden açacağım? Görmüş olduğunuz gibi güzel bir oyuncak. İçinde Iron Man var. Gördüğünüz gibi. Benim çok hoşuma gitti.
Renkleri güzel.
Renkleri güzel. Bir dakika. Açılması gerekmiyor mu ya? Neyse. Gördüğünüz gibi ışığı da açılıyor. Basılı tuttuğumuzda.
Eklemlerini oynat. Bu oyuncağı burada bulamadık değil mi?
Nerede?
Türkiye'de.
Türkiye'de bulamadık, evet. Hayalimdi. En sevdiğim karakter.
Kaskını bir daha açar mısın?
Görmüş olduğunuz gibi kask, kaskında, kaskının altında Iron Man var. Ama onu çıkartamıyoruz.
Işığını bir daha açar mısın?
Oldu mu?
Evet, ışığı yanıyor. Arkadaşlar bu oyuncağı Türkiye'de bulamadık.
Çin, Çin'den almak zorunda kaldık.
Bu kadar güzelini AliExpress'ten aldık.
Önceki videoda da link var. Bu videoya da link koyacağız açıklamada. Açıklama kısmında linki var. İsterseniz alabilirsiniz.
Bize kaç paraya geldi bu oyuncak?
sekiz yüz seksen dört sekiz yüz seksen dört lira.
Şey, vergiler ve kargo vergiler ve kargo dahi sekiz yüz seksen dört liraya geldi.
Vergilerle dört yüz elli, dört yüz elli altı liraydı. Vergilerle birlikte toplam sekiz yüz seksen dört lira oldu.
Türkiye'de bu fiyata böyle kaliteli bir oyuncak yok. Nasıl, beğendin mi?
Beğendim. Buradan AliExpress'e teşekkürlerimi iletiyorum.
Videoyu bitirelim mi?
Bitirelim. Hoşça kal, hoşça kalın. Abone olup abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Bay bay.